Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına bugün sizlerle yepyeni çıkan bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Look Find oyunu.
Türkçesi?
Türkçesi bak bul oyunu arkadaşlar. Ben kameraman olacağım. Ben de ses oynayacağım. Sudenaz ve Polat oynayacak arkadaşlar. Size hemen gelip oyunu tarif edeyim. Açıklamada da zaten oyunun özellikleri nasıl oynandığını yazacağım. Çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Hemen açıyoruz arkadaşlar kutumuzu. Yaklaş. Şöyle bir kutumuz var arkadaşlar. Açıyoruz. Ve biz de ilk defa açıyoruz arkadaşlar. Bir adet zilimiz var arkadaşlar. Oyun çarkımız var. 52 tane kart var. İçinde simgeler var arkadaşlar. Ve 8 parçada bunlardan var arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları birleştiriyoruz arkadaşlar.
Let's go.
Evet arkadaşlar. Oyunumuzu kurduk arkadaşlar. Burada 8 tane figür var arkadaşlar. Bir adet de zilimiz var arkadaşlar. Bu zili tam ortaya bırakıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? 52 tane de kartımız var arkadaşlar. Şimdi oyunu iyice anlatıyorum. İyice dinleyin arkadaşlar. Gerçekten çok zevkli, çok eğlenceli bir oyun. Bu oyunda hızlı olan, iyi gören, çabuk bulan kazanır arkadaşlar. Mesela ilk kartımı seçtim arkadaşlar. Diyelim ki ilk kartımız ambulans. Hemen buradan 8 tane yerden yaklaş. 8 tane yerden ambulansı buluyoruz arkadaşlar. Ambulans neredeymiş? Burada işte. Ambulans buldun mu? Yani ilk önce ambulansı buldun mu? Bulduğun anda zile basıyorsun. Zile bastıktan sonra buldum diyorsun, gösteriyorsun. Bu kart senin. Bu kartı kazandın. Ondan sonra bir daha çekiyorsun. Kupa mesela. Kupa geldi. Tekrar bakıyorsun. 8 tane yerde kupa burada. Buldun. Önce göstermiyorsun. Önce zile basıyorsun. Zile bastıktan sonra kupayı buluyorsun. Bu kart da senin oldu. Bitti. Mesela iki tane simge var. Futbol topu ve biber. Şimdi iki tane simgeyi buluyorsun. İki tane simgeyi bulmak demek 2 puan demek arkadaşlar. Futbol topu nerede? Hemen bakıyoruz. Kameraman dolaş. Aha, futbol topu. Biber nerede? Biber nerede kameraman? Ara. Biber de burada arkadaşlar. Buldun mu? Bana göster. İki tane yeri buldun. 2 puan. Sen de 2 puan kazandın. Buraya kadar anladık değil mi arkadaşlar? Bak buraya kadar anladık. Şimdi burada mesela ne diyor? Kahverengi ve kırmızı arkadaşlar. Kahverengi ve kırmızı. Kahverengi bunlar nedir arkadaşlar? Şuraya kaldırayım bakın. Burada kahverengi var. Burada da kırmızı var. Kahverengi nerede? Burada. Kırmızı nerede? Burada. İki tane aynı şeyi onun buluyorsunuz mesela. Burada iki tane aynı ne var? Yaklaş.
Ne var burada? Bakıyoruz hemen arkadaşlar. İki tane olan ne var? İki tane olan ne var? Bak uçak var. Uçak var arkadaşlar. İkisi aynı, gördünüz mü? İkisi aynı. Polat ve Sudenaz anlıyorsunuz değil mi? Bak size anlatıyorum. Siz oynayacaksınız.
Evet.
Ben tanıtımını yapıyorum. Buraya kadar anladınız değil mi? Tamam arkadaşlar. Oyunun sonunda en çok kartı toplayan kazanır arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Look Find. Bak bul oyunu Türkçesi arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Gerçekten çok zevkli oyun arkadaşlar. İzlerken çok heyecanlanacaksınız. Bu oyunu tavsiye ediyorum. Bakalım neler olacak. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Oyunu iyice anladınız. Şimdi ilk kartı veriyorum arkadaşlar. İlk kartımız havuç. Evet, ilk Sudenaz. Çek kartı önüne, kapat. İkinci kartımız geliyor arkadaşlar. Salatalık. Hızlı bulan kazanır.
Bir puan.
Oo, tamam.
Al senin.
Polat, şu an durum eşit. Devam ediyor arkadaşlar.
Ay bismillah.
Devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor.
Diğer kartımı.
Kartımız geliyor. Arkadaşlar şimdiki kartımız mavi ve kırmızı. İkisinde aynı ürünü bulacaksınız. Mavi ve kırmızı.
Mavi kırmızı. Mavi kırmızı. Aa, buldum.
İşte puan aldı. Ya işte. Puan aldı arkadaşlar.
İnanamıyorum.
Puan aldı. Yeni oyun geliyor. Kahverengi ve mor.
Kahverengi ve mor.
Kahverengi mor. Hadi Polat. İkisinde aynı ürünü bulanlar kazanır.
Bu sefer ben kazanmam lazım çünkü bunu
Polat hızlı ol. Bırak bana bakmayı. Kağıtlara bak. Kahverengi mor. Bu kahverengi. Bu da mor. İkisine aynı olana bakacaksınız.
bir dakika.
Hızlı olan kazanır. Çok zevkli oyun arkadaşlar.
Nerede lan? Aha buldum.
Buldu.
Buldum.
Bir dakika göster.
Bir bu, iki bu.
Vazo. Aynı mı? Bakıyoruz arkadaşlar. Aynı mı?
Aynı. Ve bu. Aynı bakın. Ağır elmaya değil. Buraya bak.
Evet.
Buldum.
Ya 3 puan aldı ya.
Buldum. Üçüncüyü de buldum.
Ben bir puan o 3 önde şu an.
Oyun aldım.
Polat hızlı olan kazanır.
Zeka oyunu. Güzel. Size de tavsiye ederim arkadaşlar.
Zorlanıyor. Oo, bunu biraz zor bulacaklar.
Yok bulamam.
Bunu istediğiniz yerden bulacaksınız. Ben bir tanesini gördüm. Size de göstereyim hemen.
Tamam ben de gördüm. Bir tanesini.
Hadi.
Aa.
Wow, Sudenaz.
Ya hemen ben seçecektim ya.
<laughs>
Polat ben seçecektim, yok yapamıyorsun. Gerçekten Polat gözlerine iyi bak. Yeni kart geliyor Polat, bu oyunu kazanman lazım.
Hayır çaktırma. Ben kazanacağım.
Yenisi Sarı ve kırmızıdaki aynı şeyleri bulun.
Sarı ve kırmızı.
Hadi Polat. Yakın zaten, ikisi yan yana. Sarı ve kırmızı. Arkadaşlar siz bulabiliyor musunuz arkadaşlar? Siz bakın sarı ve kırmızı arkadaşlar. Sarı, kırmızı. Evet, şu an izleyenler, bulanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. İlk ben buldum diye yazsın. Aynı simgeyi bulanlar. Siz buradan bakın. Şu ikisinin arasında aynı şeyi bulamadınız mı arkadaşlar? Ya nasıl?
Aa, buldum.
Bakıyorum. Evet. Şimdi Polat biraz üzgün ama olsun. Yenisi geliyor. Yeni gelişi ambulans ve yıldız var. Hadi Polat, bunu her yere bakıp bulabilirsin. Bulduğun anda Polat, bulduğun anda Polat, bulduğun anda ben buldum mesela. Evet, Polat buldu. Bir daha göster.
Karton.
Polat buldu. Kartı göster. Süper. Kartonun iyi puan kazandı. Yenisi geliyor.
Ama bulmuştum.
Traktör ve kahverengi uçak.
Ha, traktör kahverengi ya. Traktör ve traktör hangi renk?
Her yere bakabilirsiniz ona.
Traktör.
Traktör ve kahverengi uçak.
Tam an diyemem.
Traktör ve kahverengi uçak. Siz buldunuz mu arkadaşlar? Size gösteriyorum.
Ay bismillah.
Buldunuz mu arkadaşlar?
Bir dakika, şuralarda olmalı.
Traktör ve kahverengi uçak. Şu simgeler arkadaşlar, size gösteriyorum. Buldunuz mu bu simgeler? Görüyorsunuz arkadaşlar.
Aha buldum.
Bu simgeler.
Bir dakika. Ay dur, pardon bu.
Evet.
Şu.
Biri burada, biri de burada.
Şu.
Sudenaz buldu. Sudenaz açık ara önde arkadaşlar.
Nerede?
Ama ben sonuçta bir tane puan da çok aldım.
Evet arkadaşlar. Yeni kartımız geliyor. Hadi Polat. Hadi Polat. Aynı renkte aynı simgeleri bul. Bas. Hadi Polat. Buldu. Evet. Diğeri. Wow. Polat buldu. Süper. Al o senin. İtfaiye arabası. İstediğin her yere bakabilirsin. Polat bunu bulacaksın. Polat buldu. Wow! Ne oldu cicim? Atağa geçti. Ne oldu?
Bak diğer el kazanmazsam ben neyim?
Helal olsun Polat. Aha.
<laughs> Bak ben bulacağım.
Şimdi bundan bu. Önüne geç. Çocuğun önüne geçiyorsun. Sen de geç. Polat sadece bundan buna bakacaksın Polat. Bunların ikisinin arasındaki aynı şeyi bulacaksın.
Aynı şeyi.
Evet.
Hiç kusura bakma, ben kazandım.
Polat sen nereye bakıyorsun? Göster. Nereye bakacaksın?
Buraya şuraya.
Heh, bul aynı şeyi bul Polat.
Aynı şeyi buluyorum.
Hadi Polat sana güveniyorum. Polat sana güveniyorum, ablanı geç. Siz bulabiliyor musunuz arkadaşlar? Turuncu ve mora galiba. Aynı şeyi bulan var mı? Ben buldum. Ben buldum. Şunların ikisiydi. Bak ben görüyorum, bak bak. Ben görüyorum. Ben görüyorum. Buldum.
Ama
Atağa geçti. Atağa geçti. Başladı hadi. Yeşil ve kırmızı aynı şeyi bul. Hadi Polat. Hadi Polat. Sünnet çocuğu Polat.
bunu yapmam lazım.
Bu ödülün kazanan 100 TL Polat.
100 lira mı?
Haydi. Yeşil. Yeşil. Ve Sudenaz buldu. Evet arkadaşlar. Şimdi yeşil ve turuncu. Wow, bu kadar hızlı beklemiyordum. Bakalım aynısı mı? Gösterelim, seyirciye gösterelim.
Bir bu.
Bakalım aynısı mı?
Bir iki bu.
Bir dakika, bir dakika.
Bir bu.
Evet, turuncudaki o, yeşildeki o.
Bir de bu.
Tamam. Çok kolay, hiç çıkmayan bir şey. Önce seyirciye gösteriyorum.
Ben bulacağım hemen. Bunu ben kazanacağım. Eminim. Şapka mı? Aldım. <laughs>
Wow!
Duygular oldu.
Bakın hareket.
Geçtim başım oldu. Çok sevdim ya.
Evet arkadaşlar. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bu sefer iki ürün geliyor. İki ürünü istediğiniz yerde bulacaksınız. Renge gerek yok. Ürünlerimiz bunlar. Haydi bakalım. Ürünlere bak önce Polat, ürünlere. Her yere bakabilirsin.
Sarı ve motor.
Polat. Aa!
Bir dakika, motor buradaydı.
Bir dakika, aynısı mı? Bakıyoruz.
Bir bu.
Bakıyoruz hemen arkadaşlar. Hemen bakıyoruz.
Bak. Biri bu.
Bir dakika. Önce bu bakalım.
Birini bu. Anca bu. Şimdi de bu.
Evet, diğeri de
Şu.
motor.
Alayım kartımı.
Sudenaz bildi. Bakalım oyunun sonunda 100 TL'nin sahibi kim olacak?
Bence ben olacağım. Bende daha fazla kart var.
Bence ben. Ama ben ne 9 Gelsin.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Hemen hızlıca yaptı ya. Bunu nasıl yaptı?
Kesin daha önce yerini biliyordu.
Evet.
Gözüne de bu kadar hızlı olmaz. Arkadaşlar Sudenaz'a rakip arıyorum. Kendine güvenen gelsin. Kendine güvenen gelsin.
Kendine güvenen gelsin.
Evet Polat, seni sevdiğim bir tane daha. Bunu bulacağım Polat. Sana güveniyorum Polat. Hadi Polat. Sudenaz bakıyor Polat. Polat. Gözünün önünde Polat. Polat gözünün önünde Polat. Hadi Polat. Hadi Polat. Bak ben buldum. Seyirciler de buldu. Polat buldu. Alkış. Alkış. Polat buldu, alkış.
Güzel.
Vay işte geliyor, geliyor, geliyor. Kupa geliyor. Hayır. Bu sefer kabul etmiyoruz Polat. Zile basacaktın.
Tamam.
Geç. Önce zile basacaksın.
Al senin kartın.
Önce zile basacaksın.
Ben zile bastım. Koydum.
Önce zile basacaksın. Simgemiz bu arkadaşlar. Zor biraz çünkü yeni çıktı.
Bir dakika. Sinirlendim ben çok.
Şu an siz bulabiliyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Önüme geçme kardeşim.
Önce zile basacaksınız.
Bir dakika.
Acaba seyircilerimiz buluyor mu? İzleyenler buldu mu acaba?
Senin. İğne.
İzleyenler buldu mu acaba?
İğne nerede iğne?
<laughs>
İğne değil o. Füze.
Aa, buldum. Bir dakika, neredeydi lan o?
Wow, çok sert bastı.
O nerede? Hah, bu.
Evet. Bir dakika, bir dakika açılsın.
Bir bu, bir de bu.
Bir dakika.
Bunu bulan gelsin demiştin.
Evet, Sudenaz buldu.
Bunu bulan gelsin demiştin değil mi?
Biri çark.
Bak geldi.
Biri füze. Sudenaz tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şu an en çok puan sende hala.
Evet.
Ama ne olacağı belli olmaz.
Beni
Polat.
Ben kazanırım.
yenemez bu kartları.
Ne düşünüyorsun Polat?
Kesin ben kazanabilirim çünkü az kartım var.
Bakın.
Polat güveniyorum sana.
Polat kazanamaz.
Polat güveniyorum sana. Hadi be Polat. Bunu bil be. Çok geridesin be Polat.
Aynen.
Polat. Yine Sudenaz bildi ya.
Allah Allah Allah. Bu niye kazanıyor ya? Bütün kartı 52 tane yapacak ya.
Yeni kart. Gemi Polat. Polat buldu.
Hayır. Hayır, bulamadı.
Polat buldu. Polat buldu, teşekkür ederim.
Aa, bunu.
Polat buldu, <laughs> teşekkür ederim.
Ya hile, hayır. Bunu seçti. Aynı değil.
Polat buldu.
Hayır.
Polat buldu.
Aynı değil, hayır, kabul etmiyorum hile.
<laughs> Dedi Duygu. Siyah mı mavi?
Hadi Polat bul. Kahverengi mavi. Bundan bunun arasındaki aynı şeyi bul.
Tamam, ben bunu bulurum.
Bundan bunun arasındaki aynı şeyi bul.
Bununla bununla.
Evet. Yine Sudenaz buldu.
Ama bazılarını ben kazandım.
Bak, hilelere katlanamam. Hilelere katlanamam. Bakın arkadaş, kartlarını göster be.
Aa, aa.
Bak göster.
Polat traktör bırak Polat. Başladı yarışma.
Bak.
Tam ben kazanacaktım ya.
Bak beni zorlamayın. Ben bilirim. Ben bilirim.
Mavi ve kahverengi Polat.
Mavi kahverengi.
Mavi ile şu kahverengi.
Elini çeker misin?
Şundan şu, şundan şu.
Bu.
Polat şundan şu, şundan şu, şundan şu.
Hayır bunlar. Bundan bu.
Polat şundan şu, şundan şu Polat, şundan şu Polat.
Elini çek lan.
Polat şundan şu. Bas bas, zile bas.
Elini çek. <laughs>
Polat bastı. Polat bastı.
Ben size derim de bu sefer gelişi ben kazanacağım.
Kazanamazsın. Benim kart sayıma bakar mısın?
Kazanırım mutluyum. Çiçeği.
Donat. Donat var.
Sana.
Elini çeker misin? Ben de.
Bir dakika, bir dakika.
Sen şimdi gerçek bir unicorn mu gördün?
<laughs> Ya bırak bunu lazım.
Kim bildi? Bir dakika.
Ben bildim.
Ben gösterdim bunu.
Bir dakika, bir dakika, sen şimdi gerçek bir unicorn mu gördün?
Evet.
He gördüm, yok görmedim.
Bundan sonraki Polat.
Çeker miydi?
Polat.
Ana!
Polat bildi.
Düştü.
Polat bildi. Son kart arkadaşlar.
Olamaz, olamaz.
Son kart öyle bir zor ki, öyle bir zor ki arkadaşlar.
Lütfen bunu ben kazanayım. Allah'ım lütfen ben kazanayım Allah'ım.
Zor değil.
Allah'ım lütfen.
Polat bunu kazanırsan çok büyük puan elde edersin.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Bunu kazanırsan 3 puan elde ediyorsun.
Haydi hadi. Hadi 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 hadi.
Bırak kağıdı, kağıda bak Polat, her yere bakıyorsun.
<gasps> Bismillahirrahmanirrahim.
3 kağıt arkadaşlar. Bunu bilen 3 puan alır.
Bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bırak lan beni.
Bismillahirrahmanirrahim.
1, 2,
2 ve 3.
Hayır, hayır, bulamadı, hayır, hayır bulamadı.
3. Polat bildi. Polat bildi. Hayır Polat bildi.
Hayır, hayır, bak bunda göz yok, bunda göz yok, bunda göz yok, bunda göz yok.
Polat bildi. Polat bildi. Polat bildi. Hayır. Polat bildi.
Hayır, bunda göz yok, bunda göz yok, bunda göz var.
Polat bildi. Adam.
Göz var, bak yapamadı. Bak ben ne derim? Hile var.
Tam devam et.
Hileyi sevmem, hileyi sevmem, hileyi sevmem.
Ama bazılarını ben kazandım.
Bak ben ne dedim? Hile yapma. Tamam.
Arkadaşlar.
Hile sevmem.
Bakalım şu an puanlamaya geçeceğiz arkadaşlar. Puanlamayı hesaplayacağız. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, size şimdi puanlama sistemini öğretiyorum. Bu oyunu alırsanız hem de size bilgi olur arkadaşlar. Şimdi puanlama sistemini zaten Sudenaz kazandı belli. Şunlar kartta 2 simge varsa 2 puan arkadaşlar.
2
2. Bunlar 3 puan arkadaşlar.
5
5, 7, 10, 12, 15, 18, 21. Bunlar 1 puan arkadaşlar. 22, 25, 2 puan, 27, 28, 3 puan arkadaşlar. 28, 31, 32, 33, 34, 35, 2 simge varsa 2 puan, 37, 38, 40 arkadaşlar.
38. 38.
41, 42, 43, 48, 51, 3 daha 54, 55, 58, 59, 3 daha 62, 64 ve son büyük puan olarak 65 puan arkadaşlar.
40.
65 puan Sudenaz.
64. En son 64, 65, 66.
65 puan Sudenaz'ın arkadaşlar. Şimdi Polat'ın puanını hesaplıyoruz. Şimdi zavallı Polat'ın puanlaması arkadaşlar. Kartları zaten belli arkadaşlar. Sudenaz daha hızlıydı. Polat da mücadele etti. Bu oyunu bizde oynamak isterseniz tabi sizleri de bekleriz. Şimdi Polat'ın hesaplamaya geçelim. 1 2 3 daha 5 6 9 10 11 12 13 15 3 daha 18 19 22 24 26 27 28 31 32 33.
1. 33.
Yani tam tamına 30 sayı fark attı.
Fark attım bu arada.
Maalesef 100 TL'nin sahibi Sudenaz oldu.
Oo, alkış.
Polat üzülüyor.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi.
Hep kaybediyor arkadaşlar. Yani o kadar yardım ettim yani. Yani şike yaptım yani. Polat'ı kazansın diye şike yaptım. Ne yapayım arkadaşlar? Suç benim mi? Suç benim mi? Ağlıyor. Evet çocuklar, nasıl oyundu?
Çok güzeldi arkadaşlar. Ben de sizlere de tavsiye ederim. Mükemmel bir oyun.
Zevkli miydi?
Evet.
Evet, hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet.
Merak ettiğiniz oyunları söyleyin, alalım, sizlerle oynayalım arkadaşlar. Sizlere de gösteririz oynarken. Yorumlara yazın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.